Keşke annenin yerine ben ölseydim dedi bana. Ölseydi. Ama yaşamış. Gencecik bir kadın mezarında yatarken o nefes almış. Su içmiş. Yaşamış. Al canım. Her gün 2 tane içeceksin bundan. Aşağılık bir adamın. Bir zavallının genlerini taşıdığımı düşündükçe çıldırıyorum. Varlığı kara bir gölge gibi indi üstüme. Bu eller kimin? Onun mu benim mi? Benziyor mu bana? Benziyorsa kesmek istiyorum bu elleri.
Keremcim.
Nasıl kurtulacağım bu gölgeden?
Sakin ol aşkım lütfen.
Ben çocuğuma iyi bir baba olacağım benim. Dünyanın en iyi babası olacağım. Eyüp İnceoğlu gibi. Benim babam o.
Demek bir daha karşıma çıkma dedi ha?
Haklı kızım. Ne dese haklı. Firar ettim be. Su gibi bir genç kızın hamile olduğunu bile bile firar ettim. Yarın 5'te Baylan'ın önünde buluşuruz dedim, gidiş o gidiş. 2 sene Arnavutköy'ün semtine bile uğramadım. Boşuna korkmuşum ona rastlarım diye. Çoktan toprak olmuş meğer. Zavallı. Anlamıştı tüyeceğimi. Bana bir bakışı vardı giderken, adam olan o bakışı görünce bileklerini keserdi. Ama ben tüydüm. Böyle bir adam işte senin baban.
Üzülme baba. Oğlunun da senden bir farkı yok. Sanki bir abiye ihtiyacım varmış gibi karşıma çıktı. Ben senin abinim dedi. Bir de bastı çeke imzayı. Avukata cart curt, durdur hacizi falan. Ya para umurumda değil. 5 kuruş da gözüm varsa gözüm çıksın. Ama sevindirmişti beni. Ulan be dedim. Hayat o kadar da kötü değil be. Harbiden mucize diye bir şey var. İşte dün abim yoktu, bugün var. Başıma bir şey gelse omzunda ağlayacağım bir abim var. Ama gidiş o gidiş baba. Buraya kadarmış abiliği.
Sezen nasıl bir kız peki?
Ne bileyim tatlı, minik, bıcırık bir şey işte.
Sevdin yani.
Sevmiştim de boş ver.
Kardeşin ama Kerem, böyle kestirip atma.
Düne kadar bilmiyordum ki Bennu. Bundan sonra da bilmem, olur biter.
O da bir abisi olduğunu bilmiyordu. Kızın karşısına çıktın. Ben senin abinim dedin. Sonra kayboldun. Kim bilir ne kadar üzülmüştür.
Ne yapayım? Bir de Sezen için mi üzüleyim şimdi?
Onun bir suçu yok ki.
Ben zehirli maddeyim be. Üstüme bir kuru kafa koyun. Kaç kızım benden. Kurtar kendini. Senin de hayatını zehirledim.
Baba, çok içtin, saçmalıyorsun.
Ne güzel çocuktun be. Su damlası gibiydin. Seni de kuruttum.
Ya biraz dikkatli olsanıza. Boş ver baba. Hayat. Baksana, herife abi dedik kabuk çıktı. İçi amma kofmuş. Ama kafaya koydum. 35.000 değil, 135.000 olsun isterse borcumuzu ödeyeceğim.
Kime hangi borcumuzu?
Gerekirse çorabıma kadar satacağım. Parayı götürüp suratına çarpacağım o Kerem İnceoğlu'nu.
Senin anan da böyle gururluydu. Ondan yaşamadı zaten zavallı.
Bak abiciğim o zaman diyor, çıktım diyor dükkanın önüne. Bak abiciğim böyle dümdüz gideceksin. Orada diyor Kadıköy sapağından diyor. Kadıköy sapağından diyor böyle aşağı ineceksin, otobüs durağına gideceksin.
Bıraktığım yere döndüm Bennu. Seval Hanım annem, Burak kardeşim yine eskisi gibi.
Tamam, doğru yaptın. Ama keşke Sezen'e ben senin abinim demeseydin o zaman.
Sezen için üzülme. Semih Özşener'in kızı o. Her acıyı kaldırır.
İyi, çok güzel. Kızcağızın babasından yediği darbeler yetmemiş, bir de senden yesin. Ne olacak ki?
Ne diyorsun yani? Sezen'i mi arayayım? Bu mu?
Ben senin yerinde olsam ararım.
Abi daha ne abi diyor ki? Kardeşim zam geldi tabii diyor. Anladın mı şimdi mevzuyu?
Ya dikkatli olun dedik. Biz de yemek yiyoruz burada.
Ne o güzelim? Rahatsız mı oldun?
Evet oldum.
Bu masaya buyur o zaman yavrum. Birlikte takılırız.
Ha?
Güzel kızsın hem içimiz açılır. Gecemize renk verirsin.
Gel yavrum.
Kızıma ne dedin lan sen?
Baba! Baba!
Ne dedin benim kızıma?
Baba!
Ne dedin?
Baba! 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 Baba!
Ne yaptın lan?
Baba!
Ne bileyim lan.
Baba!
Birden oldu.
Baba!
Hadi in lan yürüyün.
DVD mi koysaydık?
Boş ver. Benim uykum geldi zaten, geç oldu.
Yatalım o zaman. Ne oldu?
Kerem, konuştuklarımızı düşündüm de.
Bennu.
Sen başladığın yere döndün. Çok güzel. Ama Sezen ümide kapıldı. Bir abim var dedi. Kendin anlattın kızın ne kadar sevindiğini seni tanıyınca. O başladığı yere dönemez artık Kerem. Sezen'in hayatından böyle çıkıp gidersen... Neyse boş ver. Gerçekten kapatalım bu konuyu, tamam.
Babamın oğlu olduğumu ispat etmiş olacağım, öyle mi?
Evet.
Yalvarıyorum baba, beni bırakma. Yalvarıyorum sana, beni bırakma. Ne var be, ne var?
Sezen? Sezen ne oldu?